Merhaba arkadaşlar, ben Burçin. Nesi Farklı adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. YouTube kanalımı takip edenleriniz biliyordur. Genellikle hatta bütün videolarımda Amerika ile ilgili içerikler üretiyorum. Ha yok, ilk defa bu videoyla karşınıza çıkıyorsam o zaman tekrardan hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Şimdi size bir şey göstereceğim. Şöyle hatta yakından göstereyim. Bu kadar kalınlıkta dosyaların, evrakların olduğu böyle büyük pembe bir dosyam var. Ben size bunu niye gösteriyorum? Bu dosyanın içinde tam dört yıl uğraştığım turist vizesinden F bir statüsüne geçmek için çabaladığım bütün kağıtlar bunun içinde. Amerika'ya turist vizesiyle giriş yaptıktan sonra F bir öğrenci statüsüne geçmem tam tamına bir değil, iki değil, üç değil, dört. Tam tamına dört yıl sürdü arkadaşlar. Normalde bir turist vizesinden öğrenci vizesine geçmek ortalama maksimum dokuz ya da on ay sürüyor. Peki benimkisi neden dört yıl sürdü? Ben bu süreçlerde nerelerde hata yaptım, nereleri doğru yapabilirdim, nerelerde iyi kararlar verdim? Bunların hepsini toparlayarak sizlere en basit şekilde anlatmaya çalışacağım. Dolayısıyla bu videoda sizlere turist vizesinden F bir öğrenci statüsüne nasıl geçilir? Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Benim olayım tam tamına dört yıl sürdüğü için aslında bu dönemde birçok hata yaptım. Keşke şunları yapmasaydım dediğim şeyler oldu. Evet, iyi ki de bunları yaptım dediğim şeyler oldu. Ama ne yaptıysam yapayım bunu kısa sürede elde edemedim ve maalesef Amerika'da dört yılımı sadece bir statü değişimi için harcamış oldum arkadaşlar. O yüzden videonun başında da size göstermiş olduğum bu belgeler işin ciddiyetinden bahsediyor. Bu videoda aslında amacım gerçekten bir şeyleri kararını verirken dikkatli düşünmeniz ve siz de benim gibi bir vizeden başka bir statüye geçmek istiyorsanız bunlarla ilgili farklı perspektiflerden de bilgi almanız olacaktır. O yüzden bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Şimdi tabii ki dört yılı bir anda böyle on dakikalık videonun içine sığdırmak çok mümkün değil. Çünkü çok fazla evrak yolladık, aldık derken minimalize edip bunu on ya da maksimum on beş dakika içinde sığdırmaya çalışıyorum. Sizlere netlik olması açısından aslında ben bu sürece nasıl başladım, hangi adımlarla ilerledim bunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi ben Amerika'ya ne zaman geldim? Ben Amerika'ya Trump'ın başkan olduğu gün, yirmi Ocak iki bin on yedide ayak bastım. Tam geçiş töreniydi. O sırada New York'un havaalanında bavulumu bekliyordum. Şimdi söylediklerimde ince nüanslar var. Eşim F bir öğrencisiyle geldi. Ben de turist vizesiyle geldim. Bizim amacımız, ben hazır burada turist olarak bir altı ay kalayım. Beğenirsem Türkiye'ye döneriz. Döndükten sonra F bir öğrencisi vize başvurusunu yaparım diye olmuştu. Şimdi burada bir dipnot geçmek istiyorum. Bazılarınız biliyordur ama yani bununla ilgili hiçbir bilginiz yoksa ben de sonradan öğrendim. Size kısa bir bilgi vermek istiyorum. Vize nedir? Statü nedir? Arkadaşlar, vize Amerika dışında kendi ülkenizin ya da başka ülkenin konsolosluğundan yaptığınız başvurularda aldığınız belgedir. Yurt dışındaki konsolosluktan diyelim ki öğrenci vizesi aldınız. Diyelim ki Amerika'daki konsolosluk size öğrenci vizesini verdiyse dört yıllıksa bu vize, dört yıl içinde kuralları koruduğunuz takdirde gidip gelebiliyorsunuz demek. Ama diyelim ki siz Amerika'nın içindesiniz ve benim gibi turist vizesiyle geldiniz. Diyelim ki benim gibi siz de turist vizesiyle geldiniz. Sonra da Amerika'da kaldınız ve dediniz ki evet, ben öğrenci olmak istiyorum. Bu değişebilir bu arada. Öğrencilik ya da çalışma izni, herhangi bir şey. Amerika içinde bunu göçmenlik bürosuna iletiyorsanız ve bu talebi geçiyorsanız göçmenlik bürosundan onay aldığınız anda siz aslında statü değiştirmiş oluyorsunuz. Bu ne demek? Ülke dışından çıktığınız anda tekrardan herhangi bir konsolosluğa gidip bu sefer bu aldığınız statü değişimi için vize başvurusunu yapmanız gerekiyor demek. Yani bu aldığınız statü sizi Amerika'nın dışına çıkarttıktan sonra geri getirmiyor. Bu sadece Amerika'nın içinde, Amerika'da yaşarken ülkenin dışına çıkmadan koruduğunuz bir statü oluyor arkadaşlar. Umarım vize ile statünün farkını sizlere anlatabilmişimdir. Şimdi benim hikayeme tekrardan dönelim. Eşim öğrenci vizesiyle buradaydı, yani F bir vizesiyle. O Türkiye'deki konsolosluktan bu vizesini almıştı. Ben de turist vizesiyle buradaydım. Ve hedefimiz sizlere de söylediğim gibi altı ay boyunca kalıp o da bir dönem okulunu okuduktan sonra Türkiye'ye geri dönmekti. Sonra biz şöyle bir karar verdik. Arkadaşlarımızdan duyduk. Dediler ki siz arkadaş burada da bu turistsen öğrenci statüsüne geçebilirsin. Biz dedik ki gerçekten böyle bir şey var mı? Kolay mı ya bu gerçekten? Sonra onlar dedi ki evet çok kolay. Sadece dedi işte toplanması gereken belgeler var, doldurulması gereken form var. O formları dolduruyorsun ve göçmenlik bürosuna yolluyorsun dedi. İşte sadece dedi üç yüz yetmiş dolar ödüyorsun o zamanın parasıyla.
Biz de dedik ki ya bu kadar basitse yapalım. Niye ben tekrardan ülke dışına çıkayım ve vize başvurusu yapayım dedik. Şimdi akla bakın. Geliyoruz arkadaşlar hatalara. Başlıyoruz. Şimdi burada sorumluluk atmıyorum insanlara ama o zamanki yaptığım hatalardan bir tanesi olan insanlara güvenmek oldu ve bu işin bana çok kolay olduğunu söylemeleri oldu ve ben de araştırmadan onlara güvendim. Dedim ki çok basit ya dedim. Turist vizesinden dedim hemen dedim öğrenciye geçerim. Öğrenci statüsünü alırım. Ne var ki bunda? Alt tarafı dedim dokuz ay bekleyeceğiz. dokuz ay beklerken de ben dedim burada tatilimi yaparım. Eşim de okula gitmeye devam eder. Onayımı alırım. Ben de öğrenci olurum dedim. Ee, bundan sonrası kolay mı? Asla değil. Hiçbir şey beklediğim gibi olmadı arkadaşlar. Normalde turist vizesinden öğrenci statüsüne geçerken okumak istediğiniz okulun D S O'suyla, yani Designated School Officials dedikleri, yani Türkçe tabiriyle o okulun yurt dışındaki öğrenci işleri için ilgilenen yetkili birisinin olduğu bölüm. Gidiyorsunuz oraya ve orada diyorsunuz ki ben turist vizesiyleyim ve öğrenci olmak istiyorum. Onlar da size diyor ki işte I yirmi belgesi var burada öğrenci olmak istediğinize dair ve öğrenci olarak kabul ediliyorsunuz buna dair. Size o I yirmi belgesini veriyorlar. Şimdi zamanında Trump'ın yaptığı bir e, yasa değişikliği vardı. Trump'ın yaptığı bu yasa değişikliği neydi? Turist olarak geldiniz diyelim. Herhangi bir şekilde statü değiştiriyorsanız evrakları yolladıktan sonra burada yasal olarak kalmaya devam etmiyorsunuz. Her altı ayda bir turist vizenizi, o statünüzü korumanız için uzatmanız gerekiyor. Şimdi öğrenci işlerine gittim. Bana bununla ilgili hiçbir bilgi vermediler. Zaten buradan sonra olay patladı. Eksik bilgi aldığım için başıma gelmeyen kalmadı. Biz evrakları topladık. üç yüz yetmiş doları gönderdik. Bir tane yabancı arkadaşımız vardı. O formu bizim adımıza doldurdu ve dedi ki artık dokuz ay boyunca bekleyebilirim. Ben sanıyorum ki o dönemlerde turist vizesiyle süremi, vize süremi doldurmadan eğer bu evrağı yollarsam hala yasal olarak kalıyorum. Meğerse böyle değilmiş. Meğerse kazın ayağı böyle değilmiş arkadaşlar. Sonra dokuz ay geçti. Ben bir tane mektup aldım. Mektupta yazan karar olumsuz. Yani benim talebimi reddetmişler. Şimdi size onlarla ilgili o belgeyi çıkartıyorum, gösteriyorum. Bir saniye. Şimdi üstte kişisel bilgiler olduğu için üst tarafı göstermeyeceğim. Ama şöyle bir kağıt geliyor. İşte decisions yazıyor.
Ve altında şu açıklama var. Siz şu tarihte turist vizesinden F bir öğrenci statüsüne geçiş yapmak istemişsiniz ama biz dosyanızı reddediyoruz. Dıdıt dıt dıdıt. Okudum ben bunu, beynimden kaynar sular indi. Dedim ki niye acaba reddettiler? Şimdi dosyayı iptal etmelerinin sebebi şuymuş. Benim turist vizem altı ayda bir, yani herkes için böyle bitiyor ya arkadaşlar. O altı ay Amerika'da kalma hakkınız var. O altı ay bittikten sonra okulun başlama süresi arasında sekiz günlük boşluk varmış. O sekiz günlük boşlukta da ben turist vizemi uzatmak için göçmenlik bürosuna talep geçmediğimden dolayı o sekiz günlük sürede yasa dışı Amerika'nın içinde kalmış bulundum. Dediğim gibi beynimden kaynar sular aktı. Çok korktum ve ne yapacağımı o sırada bilemedim. Ve mektubun altında şunu yazıyordu. Dediler ki eğer bu göçmenlik bürosunun verdiği kararı kabul etmiyorsanız buna itiraz edebilirsiniz. Bunun ismi altta yazarım appeal ya da motion başvurusu. Bunlar itiraz başvurusu demek. Şimdi oradaki hatama da geleceğim. Ama ondan önce şu olayımı tekrardan bir anlatayım. Mektupta şu yazıyordu. Eğer otuz gün içinde siz itiraz başvurusu yapmazsanız yasa dışı olarak Amerika'da kalmaya devam edeceksiniz ve bir şekilde ülkeden çıktıktan sonra Amerika'ya tekrar alınmayacaksınız gibi çok ciddi yaptırımı olan bir yazı yazmışlar. Tabii ben çok korktum. Dedim ki ya ben bir şey yapmadım, hiçbir bilgim yok. Nasıl yapacağım? Ben şimdi her şey yasal olduğunu biliyorken yasa dışı mı kalıyormuşum diye büyük bir korkuya kapıldım. Ve onun sonrasında hemen arkadaşlarımızla, bize yardımcı olan kişilerle konuştuk. Ve dediler ki Amerika'daki göçmenlik bürosu hep böyledir. Sürekli siz dosyayı alırsınız, verirsiniz. Yani hesaplaşma gibi sürekli işinizi uzatır dururlar. O yüzden endişelenmeyin, siz itiraz başvurusunu yapmaya devam edin dediler. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. İlk yaptığınız başvuru üç yüz yetmiş dolardı. İtiraz başvurusu yapmak istiyorsanız altı yüz yetmiş dolar ödemek zorundasınız. Biz bir şekilde ne yaptığımızı da çok bilmeden itiraz başvurusu yaptık. Bunun ismine de appeal başvurusu deniyor. Ama burada bunu dikkat edin, çok önemli bir yer daha var. Şimdi ben bu dosyayı yolladım bir ay geçmeden. üç ay sonra bana cevap geldi. Şöyle bir cümle yazıyordu. This request was terminated. Bu başvurunuz askıya alındı. Hayda, dedim ki bu askıya niye alındı? Bunda ne vardı? Dediler ki Turist vizesinden F bir statüsüne geçmek için appeal değil de motion yazmanız gerekiyordu. Formda iki seçenek var. Aynı itiraz başvuru formları. İki kutuda seçenek oluyor. Birisi appeal mi yapmak istiyorsunuz yoksa motion mu yapmak istiyorsunuz? Tabii ben de bunu appeal yapmamız gerektiğini nedense düşündüğüm için appeal kutucuğunu işlemiştim, işaretlemiştim. Ama meğerse motion kutucuğunu işaretlemem gerekiyormuş. Gördünüz mü? İkinci hata da burada. Tabii bunu da bir ay geçmeden tekrardan gene bu itiraz başvurusunu yapabilirsiniz dediler. Biz de üzerine bir ay geçmeden gene altı yüz yetmiş doları verdik ve itiraz başvurusunu yaptık arkadaşlar. Şimdi buraya kadar umarım her şeyi kısa ve öz biçimde açıklayabilmişimdir. Zaten bu süreç ortalama bir buçuk iki yılı sürdüğü için yeteri kadar, e, karmaşık bir süreç. Sonrasında biz bu başvuruyu yaptık kendi adıma ve bekledik. Ben tam dört yüz, yanlış hatırlamıyorsam dört yüz otuz altı gün motion başvurusunun cevabını bekledim. Ve artık yani şöyleydi, bardak taşıyor ve dedim ki ben dedim bir şey yapmak zorundayım. Bunun cevabını almak zorundayım. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Eğer siz o yaptığınız başvuruyu geri çekmiyorsanız ülke dışına bir şekilde çıktıktan sonra zaten girişiniz çok düşük oluyor. Ve ben de dedim ki hazır sistemde sekiz günlük yasa dışı kalmışım diye gözüküyorum. Bu her şeyi öyle düzelteyim, sonrasında ülke dışına çıkayım. Artık yani amaç şuna dönmüştü. Kendimi kurtarayım. Yarın öbür gün ülke dışına çıkarsam tekrardan vize başvurusu yaptığımda bir sorun çıkmasın. Çünkü çok sıkıldım. O sırada çalışma iznim yok. Hala çalışamıyorum. Sadece eşim çalıştığı için bana destek oluyor ve bize destek oluyor. Bunlar gerçekten çok zor süreçlerdi. Artık dört yüz günü de geçtikten sonra ben dedim ki bir şekilde bence biz bir avukat bulmalıyız. Ya dedim onaylamasınlar, tamamen ülkeyi terk edelim, ya da dedim onaylasınlar, ben bunu artık öğreneyim. Çünkü çok sıkılmıştım. Sonra arkadaşlar size bahsedeceğim bir tane web sitesi var. Avvo. Burada alta bir yere yazarım. Ee, Amerika'da bulunan avukatların, e, web sitesi. Bazı avukatlara ücretsiz olarak soru sorabiliyorsunuz. Onlar da size yardımcı oluyorlar. Ben de bunu keşfettim. O Avvo sitesine girdim ve bir sürü avukatla görüştüm. Dedim ki benim durumum böyle böyle. Ben bir avukatla çalışmak istiyorum. Bana yardımcı olur musunuz? Belki yirmi, belki otuz tane avukatla iletişime geçtim. yirmi beşinden fazlası benim dosyamı almak istemedi. Neden? Çünkü dediler ki çok karışık senin dosyan. Senin dosyan çok karışık olduğu için ben bunu almak istemiyorum. Şimdi benim üzerime gene kaynar sular dökülmeye, dökülmeye devam etti. Dedim ki Allah'ım galiba herhalde sınanıyorum.
Sonra bir gün tekrar avukatları araştırırken bir tane bayan New York'ta dedi ki tamam ben yardımcı olabilirim muhtemelen ama dedi danışmanlık ücretini ödeyeceksiniz. Bir saatlik görüşmemiz üç yüz elli dolar. Verdik mi üç yüz elli dolar? Verdik. Ben o kadınla görüştüm, anlattım durumumu. Dedi ki senin durumun çok karışık. Ama dedi benim dedi New York'ta bildiğim bu konular üzerinde uzmanlaşmış bir avukat var. Kendisi Amerikalı ve çok faydasını göreceksin. İstersen senin ismini ona ileteyim dedi. Ben de tabii ki de yani artık çok sıkıştığım için bu durumda ve bir şeyin çabuk sonuca ulaşmasını artık istediğim için hemen dedim ki evet lütfen benim bilgimi verin o avukata. Ben dedim ne kadar gerekiyorsa ödemeye razıyım. Sadece buradaki sorunu halletmek istiyorum. Gel zaman git zaman galiba bir ya da iki gün sonrasında en geç, e, bu New York'ta bulunan avukat benimle iletişime geçti. Ve ona yaşadığım bütün süreci baştan sona anlattım. Ve gerçekten sükunetle beni dinledi. Ben bile anlatırken kafam karışmıştı o kadar yaşadığım süreçten dolayı. Sonrasında bana dedi ki senin işin zor yani dosya olarak baktığımızda ama dedi gene de bir şansımız var. Ben o kadar çaresizim ki dedim ki her şey olsun, ya evet desinler ya hayır desinler, ben buna kabulüm. Sonrasında arkadaşlar şöyle bir başvuru ismi var, ondan bahsetti. Non pro tunc, yani bu aşağılara bir yerlere bunu yazarım. Bu başvuru şu demek. Göçmenlik bürosuna siz evrak yollarken bir şeyler yanlış gitti, hata yaptınız. Kısaca U S C I S'ten yani göçmenlik bürosundan özür diliyorsunuz. Biraz özür mektubu ve kendinizi affettirmeye çalışıyorsunuz. En basit tabiriyle bunu söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar ben orada denize düşen yılana sarılır. Avukatı direkt tuttum. Dedim ki tamam bunu deneyelim, özür dileyelim, ne gerekiyorsa yapalım. Sonra biz bu başvuruyu yaptık. Şimdi bu başvuruyu yaptıktan sonra bunun cevabını almam benim iki yıl kadar sürdü. Çünkü dosya istediler, dosya yolladık. Dosya istediler, dosya yolladık. Gel zaman git zaman artık Joe Biden'ın başkan olduğu gün tam tamına dört yıl sonra şöyle bir karar çıktı. Joe Biden dedi ki Trump'ın dedi göçmenlik bürosunda almış olduğu bütün o kuralları, değişiklikleri biz geri çeviriyoruz, geri alıyoruz dedi. Bu durumdan dolayı zarar gören bütün kişilerin dosyalarını da düzeltiyoruz diye bir haber aldık mı? Tabii ben şaşkınlığımı gizleyemiyorum bu haberde. Direkt avukatımla konuştum. Dedim ki bu dosyada Joe Biden bundan bahsediyorsa benim için de bir faydası var mı? Dedi ki Burçin bilemeyiz ama dedi biz dedi doğru olanı yaptık. Her şeyi yasal süreçte ilerlettik. Zamanla bunu göreceğiz dedi. Sonra bizden R F E istediler. Yani Request for Evidence.
Şu demekti o: biz sizin bizden ne istediğinizi bilmiyoruz. Bize son bir defa söyleyin. Biz sizin için neyi değiştireceğiz, neyi affedeceğiz? Artık son bir mektup olarak benim avukatım yazıyı yazdı ve sonrasında dosyam onaylandı arkadaşlar. Tam tamına gerçekten dört yıl sonra Trump'ın başkan olduğu günden Joe Biden'ın başkan olduğu güne kadar tam dört yıl sonra ben F bir öğrenci statüsüne geçebildim. Ve gerçekten dört yılın sonunda böyle şöyle yaptım yani. Allah'ım dedim çok şükür sonunda geçti. Ve ondan sonra direkt kabul edildiğim okula öğrenci olarak başladım. Şimdi artık bu dört yıllık süreçte neleri öğrendim, neleri yapmam ya da yapmamam gerekiyordu. Sizler de bu süreçteyseniz neler yapmalısınız ya da yapmamalısınız ya da nerelerde dikkatli olmalısınız, bunlardan kısaca bahsedeceğim. Öncelikle bir arkadaşınız, bir tanıdığınız varsa ya bu iş çok kolay, evet yaparsın iki dakikada, buradan bir şey değiştirmek çok uğraştırmıyor gibi cümleler sarf ediyorsa inanmayın. Çünkü gerçekten çok kolay bir süreç değil. Kendi yaşadığım dört yıllık deneyimime dayanarak söylüyorum. İkincisi D S O'ya, yani Amerika'da okullarda bulunan, yurt dışındaki öğrenciler için kurulmuş olan öğrenci işlerindeki kişilere tam olarak güvenmeyin. Yani onların size verdiği bilgilere dayanarak evet bu öğrenci işleri bana bunu söyledi deyip onun üzerinden kesinlikle onun dediği doğrudur deyip hareket etmeyin. Çünkü bende şöyle bir şey oldu. Ben bu durumu avukata anlattığımda dedi ki öğrenci işleri nasıl sana bu konuda yardım etmez? Öğrenci işlerinin seni bilgilendiriyor olması gerekiyordu dedi. Ve benim öğrenci işlerimle iletişime geçti. Ve öğrenci işlerindeki kadın şunu söyledi. Ben Burçin'e haber verdim. O sadece yapmadı. Yani demem o ki yazılı bir şeyiniz yoksa birebir birisiyle görüşüyorsanız o kişinin dediğine tam tamına güvenmeyin. O kişi tamamen her şeyi doğru biliyordur düşüncesine kapılmayın derim ben. Paranız az olabilir. Böyle bir şey yaparken avukat tutamam ben diyebilirsiniz. Avukat tutmasanız dahi en azından danışmanlık alabilirsiniz. Yani bir saat birisiyle, bir avukatla görüşürsünüz. Sadece bir saatlik ücret ödersiniz. Size sorduğunuz soruların açık ve yasal olarak süreçlerinden bahseder. Onunla çalışmasanız bile en azından doğru bilgilerle başvuru yaparsınız. Benim en büyük hatalarımdan bir tanesi bu olmuştu. Ya belki de diyeceksiniz haklı olarak ben avukat masrafını karşılayamıyorum. Avukat çok pahalı. Zaten geçimimi çok zor sağlıyorum. Ben avukata falan para veremem derseniz anlarım sizi. Amerika'da ilk başta hayat kurarken ee, Konforlu bir şekilde yaşamak çok da kolay olmuyor. O zaman şöyle bir tavsiye verebilirim. İnternetten bu yapmak istediğiniz statü değişikliğine dair avukat kadar bilgi sahibi olun. Yani çok araştırın. Google'dan yazın. Bunlarla ilgili dosyalarda problemi yaşamış insanlar var mı? Bulun. YouTube'dan videolar izleyin. Avukatların sitesinde dolaşın. Onlara benim böyle bir sorunum var deyip gene bir olta atın. Bazıları, yani aslında çoğu danışmanlık ücreti vermeden size yardımcı olmuyor. Ama on tanesinden ya da yirmi tanesinden bir tanesi belki gene size cevap verecek olabilir. U S C I S'in göçmenlik bürosunun web sitesinden statü değişimiyle alakalı bilgileri okuyun. Formların arkasında neler yazıyor, göçmenlik bürosu sizden neler istiyor, hangi şartlarda e, statünüzü kabul eder, hangi şartlarda kabul etmez diye aslında başvuru formunda gerçekten her şey yazıyor. Ama bunu bence yalayıp yutmanızda fayda var. Her bilgi çok önemli bir bilgi oluyor. Bunlardan bahsedebilirim. Avukat tutamayabilirsiniz ama olaya hakim olmanızda fayda var. Bir de belki aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Şimdiki aklın olsa bunu önceden yapar mıydın? Yapmazdım. Çünkü göçmenlik bürosuna avukat tutana kadar hangi dosyayı yolladıysam hepsinden red cevabı aldım ve artık gerçekten hayallerim suya düşmeye başlamıştı. Ülkeyi terk edersem ya da ülkeden ayrılırsam tekrar gelemeyeceğimi biliyordum. Çok beni bu süreç yıprattı. Ne yapardım? F bir olarak öğrenci olmak için vize başvurusuna Türkiye'deyken başvuru yapardım. Evet arkadaşlar, şimdi kısaca, yani aslında umarım kısa bir video olmuştur. Bilmiyorum ne kadar süreceğini. Ee, kısaca bu süreci sizlere anlatmaya çalıştım. Turist vizesiyle gelip F bir öğrenci statüsüne geçmenin hangi yönleri iyidir, neler yapılır, neler yapılmaz, neler yapmalısınız ya da neler yapmamalısınız gibi kısaca kendi hayat hikayemden oluşturduğum bilgileri derleyip minimalize ederek anlatmaya çalıştım. Hala aklınızda beni dinlerseniz eğer ya da denk gelirseniz bu videoda sorularınız olabilir. Ben açıklama kısmına her zaman bırakıyorum kendi iletişim bilgilerimi. İster bana oradan ulaşabilirsiniz, ister yorumlar kısmından sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiğince ve bilgim olduğunca sizle o bilgileri paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. E o zaman bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.